Merhaba arkadaşlar. Mehmet'ten Seçmeler kanalına hoş geldiniz. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda
Ya bak bağladım.
yapbozun size bir pratiğini öğreteceğim. Bu pratiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi renkleri ayırmak. Örneğin bu pembe. Burayı saymazsak burası da pembe. Burası da pembe. Burası da pembe. Şuradaki yer de pembe. Tamamdır, başka pembe göremiyoruz. Bir de şurada pembe var. Şimdi bakalım, şurada da pembe var, gözümden kaçmaz. Şimdi bunları yapalım. Bu beşgenmiş. Bakın yazıyor. Tamam. Şimdi bak yaptık. Kolay oluyor. Yap, yaptık. Yaptık. Olmuyor arkadaşlar bu. Buranın. Yok, buranın da değilmiş. Buranınmış. Yaptık. Bu da şuranın. Çünkü buradan anladım yazıdan. Demek ki bu da buranın. Tamamdır. Beşgen bitti. Sırada elips var. Yine bunların renklerini alıyoruz, yani lacivert. Aldık, başka lacivert yok. Yapıyoruz. Öncelikle gözleri yapalım. Bir de şurada kare yapacakmışız. Şunu şöyle. Bak şurada da diyor zaten elips. Şimdi sıra kare. Kare nasılmış? Buymuş. Tamam, renklerini yine aldık. Yapalım. Böyle. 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 Bir de şurada bir yazı varmış. Onu da bir yapalım. Tamam, bu oluyor. Hmm. O demek ki bu kaldı. Şimdi koyularına bakalım. Koyu. Göremiyorum. Neyse. Şimdi sırada üçgen. Bu üçgen tamam kırmızıymış. Alalım bunların renklerini. İki taneymiş zaten.
Tamam. Aa bakın bulduk. Bunu da tamamladık. Bu üçgen de bitti ya. Çok kolaydı bu. Üçgen. Bunu da yapalım. Sırada yıldız var. Yine renklerini alalım yıldız. Zaten o yıldızın rengi biliyorsunuz. Yapalım şimdi. Koyduk. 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 Tamam. Şimdi burada altıgen varmış. Altıgenleri de alalım. Şimdi bunları böyle takalım. Nasıl takıyorduk? Heh, böyle. Böyle. Yamuk. Yamuk hiç duydunuz mu? Ben bu yamuku dört yaşında öğrendim. Renklerini aldık. Koyduk. Şimdi sırada dikdörtgen var. Önce bir yıldızı tamamlayalım. Tamam. Şimdi dikdörtgen yapalım. Dikdörtgen yani renklerini alıyoruz yine. Bunu böyle takıyoruz. Bunu da böyle takıyoruz. Bunu da böyle takıyoruz. Şimdi burada daire yazıyor. Demek ki şimdi zaten başka renk kalmamış. Daireyi takalım buraya. Bunu da böyle takıyoruz ve son olarak bunu da takıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evinizde kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.